Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte akrilik bir çalışma yapmak istiyorum akrilik kalemlerle. Bunları almıştım ben, az önce kargo geldi, internetten almıştım bu ikisini ve kargo az önce geldi. Paketlerini açtım ve sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde 18 renkten oluşan akrilik marker kalem seti aldım arkadaşlar. Ve bu şekilde arkasında renkleri de gözüküyor. Umarım güzel olur. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bakacağız performansına. Bu şekilde bir de akrilik defter aldım. Yani hem akrilik hem yağlı boya için kullanılabilir bir defter bu. Tabii ben akrilik için kullanacağım. Bu şekilde bir de defter sipariş vermiştim. İkisi dediğim gibi az önce geldiler ve paketlerini açtım. Sizinle birlikte tekrar ben de bakmak istiyorum performansları nasıl. O zaman birlikte bir çizim yaparak hem akrilik marker kalemlerin hem de defterin performansı hakkında birlikte bilgi sahibi olalım istiyorum. O zaman çizime başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde eskizimi tamamlamış oldum. Tatlı böyle sevimli bir kurbağa çizdim. Ve eskizi tamamladım. Şimdi bundan sonraki aşamamızdan renklendirme aşaması olacak, boyama aşaması olacak. Şu ana kadar söyleyebileceğim, yani sayfanın ben yapısından memnunum. Gayet üzerinde rahat çalışma yapılabiliyor. Yani eskizi rahat bir şekilde çizebildim üzerinde zaten. Ve güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım boyamada da güzel bir performans sağlar bize. Şimdi renklendirme aşamamıza geçelim eskizimizi. Evet arkadaşlar, şimdi kullanabileceğim renkleri çıkardım kutunun içerisinden. Bu şekilde. Diğer renkler de burada duruyor zaten. Şimdi bu renkleri kullanarak boyamamızı yapmaya başlayabiliriz artık. Evet arkadaşlar, şimdi kalemin kapağını açtım ve şu şekilde arkası söylüyor. Şöyle 2-3 defa sallayın diyor. Ve kalemi şöyle 2-3 defa bastırdığınızda renk gelmeye başlayacak diyor. Evet, gerçekten de bakın renk gelmeye başladı. Şimdi kurbağamızı boyamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, bence boyalar yani kalemler gayet güzel performans sahip, gayet güzel boyuyor bence. Defter tabi uygun olunca, yani defter türü akrilik defter için olunca, akrilik boya defteri olunca daha da güzel oluyor tabii ki de. Yani önemli olan burada zaten püf nokta arkadaşlar bence o boyaya, yani hangi boya türünü kullanıyorsanız ona uygun defter kullanmak. Bu şekilde daha güzel performans alınabiliyor arkadaşlar çalışmalardan. Ve ben şu an kalemin yapısından memnun kaldım. Yani gayet güzel boyuyor. Evet arkadaşlar, şimdi kurbağamızın gözünü boyayacağız. Şöyle arada yapınca mürekkep gelmesi iyi oluyor arkadaşlar. Evet. Yani dediğim gibi ben kalemlerin performansından memnun kaldım. Defter de gayet güzel. Şöyle baktığımızda zaten arkaya falan geçme yapmamış hiçbir şekilde defter. O yüzden yani bence beklenen şeyi karşılıyor. Ben beğendim. Kalemleri de sevdim. Performansları gayet güzel, yeterli diye düşünüyorum. Evet. Bu şekilde boyamamızı devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kurbağanın gözlerinin harelerini yapıyoruz beyaz akrilikle. Evet arkadaşlar, böylelikle çizimimi tamamlamış oldum. Boyamasını yani yapmış olduk, renklendirmesini. Bence gayet güzel, sevimli bir çizim oldu. Sevimli bir kurbağa çizdik. <laughs> Ben çok beğendim. Çok tatlı oldu bence. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sayfaya yani deftere yorum yaparsak eğer, defterin sayfaları çok güzel arkadaşlar. Yani işlevini yerine getirmiş oldu defter böylece. Göründüğü gibi sayfanın arkasında çıkma yapmadı boyalar ve bir sonraki sayfada temiz kaldı. Bu bakımdan ben defteri beğendim. Boyalara sıra gelince, yani kalemlere sıra gelince arkadaşlar, Kalemler gerçekten güzel. Performanslarını beğendim. Zaten ilgili boyayı arkadaşlar kendi defterine, yani kendi sayfa yapısına sahip bir sayfada bir defter çalıştığınızda, yani ona uygun bir defter çalıştığınızda, ilgili boyaya uygun bir defterde çalıştığınızda gerçekten güzel sonuçlar alınıyor kesinlikle arkadaşlar. Ben bu boyama işlemini, yani farklı bir kağıt yapısına sahip bir sayfada çalışmış olsaydım belki de bu kalemler hakkında o kadar güzel yorum yapmayacaktım. Kesinlikle o yüzden defter seçimi önemli. İlgili boyaya uygun olarak defter seçilmesi gerekiyor bence arkadaşlar. Ve kalemlere sıra gelince kalemlerin performansı gayet güzel. Sadece kalemlerle ilgili şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İlk açıldıklarında, yani yeni oldukları için birazcık mürekkep yoğun gelebiliyor arkadaşlar. Ben mesela şöyle müsvedde bir kağıdı yanımda biraz fazlalıklarını alarak boyama işlemini yaptım. İlk başta biraz fazla akabiliyor. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Gayet güzel kalemler, güzel boyalar yani. Ve bu boya setinin içerisinde arkadaşlar en önemlisi bence beyaz akrilik marker kalemin olması. Çünkü beyaz kalem arkadaşlar gerçekten resme ayrı boyut katıyor. Güzel efektler veriyoruz bu kalemle. Gördüğünüz gibi mesela kurbağanın göz bebeklerindeki ışıklar olsun, işte hareleri olsun, göz çevresindeki hareler. Bunları bu beyaz akrilikle yaptım arkadaşlar ve bazı ışık yansımalarını şöyle bitkilerdeki ve kurbağadaki yine bunları aynı şekilde bu kalemle yaptım. O yüzden ben bu seti sevdim. Çünkü bazı akrilik kalem setlerinde beyaz boya bulunmuyor arkadaşlar. Seçim yaparken buna dikkat edilmesi lazım. Kesinlikle içinde de beyaz akrilik olması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bir kalem ve güzel işlemler yapıyorsun bununla. Bu yüzden ben bu kalemi de beğendim. Yani bu seti beğenmiş oldum tamamıyla. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Siz de ekran görüntüsü alıp aynı şekilde resim çizip hem akrilik kalemlerle isterseniz farklı boya türleriyle, pastelle, kuruyla ya da marker kalemlerle renklendirme yapabilirsiniz. Dediğim gibi bence güzel bir çalışma oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.